Ben Mehmet Terzi, maraton koşucusuyum. 23 yıllık elit sporculuk dönemim oldu. Ve bu bayrağı artık gençlere emanet etmek istiyorum. Sporcu kızımız başarılarıyla bugünlere geldi. Bu başarıların devam edeceğine de inanıyorum ve bu şanlı bayrağı kendisine teslim ediyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Bu bayrağı sizin gibi değerli birisinden almak benim için çok önemli bir gurur. Bu bayrağı en büyük, en güzel şekilde ülkem adına teslim edeceğime söz veriyorum. Osman Gazi Üniversitesi Atatürk Anıtı'ndan aldığım bayrağımızı tören sonuna kadar okulumuza getirmeye çalışacağım. Sizlere iyi törenler. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun.
Gençler, cesaretinizi takviye ve idame eden sizsiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık meziyetinin, vatan muhabbetinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz tesis ettik. Onu ila ve idame edecek sizsiniz.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksün inlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göksün inlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var, nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi yer göksün inlesin.